Şu anda Duatepe'deyiz. Duatepe Polatlı'ya yaklaşık 5 kilometre mesafede bir tepe. Çok önemli bir tepe burası. 10 Eylül 1921'de Yunanlıların işgal ettiği bu tepe Türk ordusunun mevzilenip karşı atağa geçmesiyle 10 Eylül 1921'de geri alınmış ve geri püskürtme başlamış. Zaten bildiğiniz gibi 13 Eylül'de, yani 13 Eylül 1921'de bu savaş bitiyor, sonuçlanıyor ve Yunan ordusu geri püskürtülmüş oluyor. Burası çok stratejik noktalardan bir tanesi. Etrafa da şöyle bir göz gezdirecek olursak, bütün savaşın geçtiği arazileri ve Sakarya Nehri'nin doğu ve batı kesimlerini içeren bir arazi yapısı. Burada 100 kilometrelik, yaklaşık 106 kilometrelik bir parkurda bu savaş cereyan etmiş. Bu savaşta Mustafa Kemal Atatürk'ün verdiği o ünlü emiri de biliyoruz. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. Bu satı işe vatan sattıdır. Yani vatanın topraklarının her bir karışı vatandaşın, şehitin kanı dökülmeden teslim edilmeyecektir. Askeri anlamda ise şöyle yorumlanıyor. Birlikler, kolordular bir şekilde Yunanları karşılayacak şekilde dağıtılmış. Coğrafyanın çeşitli yerlerine konuşlandırılmış. Herhangi bir birlik geri çekilmek durumunda, yani zorunda kalırsa diğer birlikler o birlik geri çekiliyor diye geri çekilmeyecek. Diğer birlikler kendi mevzilerini mutlaka koruyacaklar. O geri çekilmek zorunda kalan birlik ise kendini toparlayabileceği coğrafyayı bulduğu anda, toprak parçasını bulduğu anda orada toparlanacak ve direnişe devam edecek. İşte bu dürtüyle, bu stratejiyle Sakarya Meydan Muharebeleri kazanılıyor ve son kalede, Ankara'ya ulaşmadan önceki son kalemizde savunulmuş ve düşmanla geri püskürtülmüş oluyor. Çok önemli bir dönüm noktası teşkil ediyor.